Arkadaşlar, ben Dead Unicorn. Bugün sizlerle Bob the Robber 4 oynayacağız. Sanırım güzel bir oyun, bana tavsiye ettiler. Hemen başlayalım. Peki. Şuraya şöyle geçelim. Hayda. <laughs> Evet, yok. Ayağım. Şöyle şöyle getirelim. Şöyle. Evet, tamam. O güzel oldu. Şimdi bu dayı gelsin, bir pataklayalım bunu. Çünkü fotoğraflarda öyle gözüküyor. Adamı pataklıyoruz. Gel lan. Tamam. Paralar. Bunu da boz. Belki içine para var herhalde. Ha, item falan oluyormuş içinde. Ha, para. Para varmış. Bir dakika lan, Mona Lisa'yı çalalım. Burada ne yazıyormuş? Today's code. Günün kodu 0790. Peki. Sanırım bunun kodunu söyleyecek. Aynen. 0790. Çık yukarıya. Burayı da açalım. Şöyle biraz şuraya getirelim. Tamam. Tamam. Para var. Evet, birinci bölümü bitirdik. Well done. Maşallah bize. Bura egzersiz merkezi mi geldi? Fitness merkezi mi geldi? Çünkü hani orada bir tane esneyen bir adam vardı. Biz buraya gelmemiş miydik? Aa, pardon, çok pardon, çok pardon. Birinci bölüm işte bu. Ha, <laughs> şimdi anladım, orası egzersizmiş yani, yaparsın falan filan diye. Nasıl yapacağım onu anlatayım. Şöyle bir gir bakayım, orada ne varmış.
Bir şey yok. Aç kapıyı. He, Allah Allah. Şöyle. Tam ortasına vallahi çok güzel oldu. Hayır hayır hayır. Aha. Oh. Ağzına tükürdüm, ağzına ver. Daha günün kodunu bilmiyoruz. Bakayım o günün kodu falan yazıyor mu? Bir bakayım ama belki de hani 0790 yazıyor ya. Allah Allah. Ha bakın orada. Şöyle bir geç. Oh çok güzel geçelim. Şöyle bir bakalım. 9010. 9010 hemen geçelim şuraya. 9010. Hayda. Savaşlar mı yapacak? Aynen. <laughs> Çok saçma bir şekilde yakalandık abi ya. Aç buraya. Oy oy oy. Görmedin dayı, sen hayal görüyorsun. Yorgunluktan. Dön şunu. Heh. Yani 9010'da hemen girelim şuraya işte. Ama değişmiş. Ama değişmiş değişmiş. 9030 olmuş. <clears throat> Şöyle aman koş bas bas bas. Şuraya bakayım, belki bir şeyler vardır. Ha varmış. Ne oluyor lan? Çık yukarıya, çık yukarıya. Aa!
Oh Allah, ta şey oldu yani. Tamam. Geç geç ha. Crazy Bob. Classic Bob ha. Bir bakalım ne yapabiliyoruz. Get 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 get. Master Key. Neyse, biz bir şunu alayım ben. Evet. Evet, yok. Tamam. Bunu da alabiliyor muyuz? Yok. Evet, collect. Artık satılır mı bilmiyorum yani. <laughs> Bekle bak. İki ev açıldı. Bence eve gideceğim. Orası okul mu acaba? Ben eve gideceğim. Bu bizim evimiz zaten. Ben buraya ineyim. Evde soygun yapmak gibisi yoktur falan. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Aa, burada bir tane adam var. Kelim size benziyor. <laughs> Neyse, çıkalım bir şuralara bir bakacağım. Ne para varmış. Ha, şey yapabilirmiş. Alarma basabilirmiş, o yüzden dikkatli oluyor. Yani döveceğiz Allah. Tamam. Hadi ya gel. Heh. Geliyor. Geliyor. Döv lan, ağzına bunu kır. Ha.
Ah, tam oldu. Tam güzel oldu. Alıştım. Bundan sonra neresi? Kod mod yok mu? Şuradan mı çıkacağız acaba? Tamam, aşağı indik. Aşağı in, aşağı in Allah. Evet, bu bir seri olmayacak, sadece öylesine bir şey olsun diye, bir oyun videosu olsun diye. He, isterseniz seri yaparım. Daha abonem yok ama isterseniz seri yaparım yani, abone olursanız falan isterseniz seri yaparız. Hiç sıkıntı değil. Yapamadım ya lan. Dur dur oğlum, bunu kır. Kır ağzına burnunu kır. Ha. Ha, tamam oldu. Buradan aşağı ineceğiz diyor. Sonra bundan da aşağı ineceğiz. Sonra he, asansör peki anlaşıldı. Aşağı in, aşağı in ya. <laughs> Ağlayacağım abi. Bob the Robber 4. Ne kadar şey oldu ya valla. Yukarıya buradan çıkacağız, anlaşıldı. Lan 4 dakikamız kalmış, hadi çabuk ya. Hay arkadaş. Ya şunu dur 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 dur. Heh. Aç. Aşağı indik. Sonra bunun ortasına gideceğiz. Görmesin bizi. Sonra bundan da aşağıya gideceğiz. Tamam, oh. Oh oh, vallahi görmedim. Tamam. En üste çıkacağız şimdi. Bak gördün mü? Evet, çok iyi oldu. Peki. Biz şunu da elleyelim ya. Çık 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 çık.
Oha! Hadi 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 hadi, Allah'ım ya. Abi. Hayda, bir tane dayı geldi, dur. Abi. <laughs> Abi kovalamaca gibi oldu. Dur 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 dur. Olmaz. Olmaz. Lanet gitsin, almadı. Yani biraz oyun güzel, hoş da yani biraz da çıldırtıyor insanı. O da var. Şimdi yukarıya çıkacağız. Aa, nasıl ya? Döv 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 döv, çabuk çabuk. 2 dakikan kalmış ya. Bir dakikan kalmış, ne ikisi? Aa. <laughs> Sonra da bir dakikadan daha az kaldı. Buradan gideceğiz. Yok. Nereden gideceğiz oğlum, hiç bilmiyorum ha. Bir dakika. Buradan kod almam lazım. Hemen kod almam lazım. Kod al. 7 70 20 70 20 hemen. 70 20 70 20 70 20. Hadi hadi çabuk, hadi hadi hadi. 70 20. Hadi, çık. Çık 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 çık. Tamam, çık. Çık çık çık, çabuk çık. Ye geldi de ne işe yaradı? <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda burada bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.